Canım Ailem Turkiye kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Don't forget like and subscribe.
Thanks for watching us. Bye bye.
Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü. Bilen bilir adı kiraz mevsimi. La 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 la.
Merhaba arkadaşlar. Bugün smoothie yapıyoruz. Bizim evde kiraz var. Kiraz smoothie yapıyoruz. Bunlar malzemelerim. Bir bardak smoothie için bardağın yarısı kadar süt, yarım su bardağı su, bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, birkaç tane kiraz. Bunları kullanacağız. Biz üç bardak smoothie yapıyoruz. Bütün malzemeleri içine koyuyoruz. Blenderliyoruz. Smoothie hazır. Şimdi dökelim. Çok fazla smoothie var. Şimdi Atilla'ya soralım. Tadına bak Atilla. Tadı nasıl? Çok güzel. Şimdi ablam tatsın. Nasıl?
Çok beğendim.
Ben de tadayım. Hmm, güzel. Siz evde yapabilirsiniz. Hem çok sağlıklı hem çok lezzetli. Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.